Elden ne gelir yavrum, takdiri ilahi.
Hayır, iş kazası.
O da Allah'ın bir emri değil mi? Hele şehir amelesinin alın yazısı.
Kapında ırgatlık etmek daha mı iyiydi?
Seni ırgatlığa kim layık görmüş kız? Anan öldüğünde kurda kuşa yem olacağına gel benim konağımın sultanı ol demedim mi?
Açtırma şimdi eski defterleri!
Ondan esirgediğini o çulsuza verdiğinde başı göğe mi erdi? İşte sonunda bir güzel düşmedin mi ocağıma?
Döndümse kendi köyüme döndüm.
Ekmek yediğiniz kapıya hıyanetlik edip giderseniz bir daha tövbe köyüme sokmam demedim mi ikinize de?
Kalıcı değilim, meraklanma. Evimi bahçemi satıp burada...
Yok ya, kime?
Göz koymamış mıydın zamanında?
Göz kodumsa sana kodumdu kız. Yoksa tekmil malım mülküm sana feda.
Bastır öyleyse bedelini. Üçtü beşti neyse.
Hı, yağma vardı. Hele önce sen benim gönlümün asıl çektiğini bir ver. Hı? Verene kadar bir yere kımıldayamazsın kapı!
Elif! Ah, Hatice abla! Şükür kavuşturana kız! Başın sağ olsun. Sen sağ ol abla.
Başın sağ olsun.
Sağ ol kardeş.
Efendim, sorun bakalım bir eski gedi var mı? Ne de olsa bizim köyün kızı sayılır. <laughs> Hadi kalın sağlıcakla. Ben gene gelirim. Ver şunu! Marifet gibi tutur. İt it, bak duvara itir. Hayvan, hayvan. Hı? Ulan nereye ittin? Allah cezanı vermesin! Pis! Ulan şu mobileti kullanmasını bir türlü öğrenemedin, hayvan oğlu hayvan!
Bilmem nasıl baş edeceksin bu ırz düşmanıyla. Eskiden edemedim miydi? Sırtını verecek aslan gibi bir erkeğin vardı o zaman, gene de... Gene de bilmem kalıcı mıyım abla? Bir aylığına izin aldım işimden.
Acını unutana kadar.
Hmm.
Abo! Elif kız mı geldi yoksa? Vallahi o be!
Vallahi o! Elif kız! Kızlar! Nasılsınız? İyi misiniz? Elif'im! Hoş bulduk! Çok özledim sizleri, çok!
Canım yavrum, maşallah! Bu kaçıncı kız?
Sekizinci Allah bağışlarsa.
Deme! Hiç boş durmamışsın anlaşılan. Benim yaşıtım değil miydin şunun şurasında?
Şimdi öyle demeye bin şahit ister değil mi?
Herifler zart zurt doğurttuktan sonra elden ne gelir ki?
Ah beli tutmaya sıcağı! İman tahtama çökmese sabah akşam!
Erkektir, çökecek elbet. <laughs>
Gülün, gülün şıllıklar! Çoluk çocuğa karışınca bakın ne kaldı o ince belden, kaz göğüsten!
Sen hiç doğurmadın, he mi abla? Hı.
Demek o sayede dal gibi kalabildin.
Aslan gibi adammış Ali abim maşallah. Nasıl oldu da...
Kısırlık sendeydi herhal.
Yo, bile isteye çocuk yapmadık biz.
Bile isteye!
Hı hı.
Tövbe tövbe tövbe!
Velhasıl karı niyetine çamur karıyormuşuz biz, haberimiz yok.
Ömer Ağa şuracıkta dururken o körpeye uçkur çözmek hiçbirinize kısmet olmaz. Hallenmeyin yok yere.
Oh!